Bütün sancılı geceleri yüreğime yağmalıyorum ben artık. Ne gözlerini hatırlamak istiyorum, ne de güzel yüzünü. Sevdiğim ve senden duymak istediğim her sözlerini asıyorum bu gece. Milyonlarca metreden fırlatıp içimdeki seni paramparça etmek istiyorum sevdiğim. Bu gece, bu gece seni siliyorum içimden, siliyorum. Seni silip içimden soysuz yolların ve uçurumların dibine fırlatıp her bir hücreni silip beynimden yok etmek istiyorum. Sanki sen yokmuşçasına, sanki hiç gelmemişsin gibi ve ben seni hiç sevmemişim gibi. Yok etmek istiyorum seni bu gece. Yok edip unutmak istiyorum sevdiğim. Bu gece, bu gece seni siliyorum içimden. Siliyorum. Yarim, güzel bakışlım, kıyamadığım. Bu gece yüreğimden siliyorum seni. İçim yana yana, gözlerim başına almış bir sel olmuşçasına. Sanki cenazeni kaldırmışçasına. Ağıtlar içinde siliyorum seni. Nasıl unuttum ya başkasına yar olduysam, ben sensizliğe yaren olarak bu gece, bu gece siliyorum seni. Acılar, kahırlar ve gözyaşları içinde sevdiğim. Bu gece, bu gece yüreğimden siliyorum seni. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal. Seni çok özleyeceğim. Hoşça kal.